Bayanlar baylar, karşınızda Duygu Atakan.
Herkese selam. Yeni bir podcast. Yine ben, inanmazsınız. Farklı biri yok. Birisine aşık olduğunuzu nasıl anlıyorsunuz? Yani ya ben galiba bu adamdan, bu kadından hoşlanıyorum ya dediğiniz eşik ne? Ben kendim için şunu söyleyeyim. Instagram'da hikayeleri görmüş mü diye bakıyorum. Eğer hani ilk o görüyorsa diyorum ki bu da benle ilgileniyor. Artık her şey sosyal medyadan ilerlediği için açık konuşmak gerekirse yaptığımız tek şey fotoğrafları beğenmiş mi? Hikayelerimi görmüş mü? Eğer hoşlandığınız insan ya da işte sizinle ilgilendiğiniz insan hikayelerinizi ilk görüyorsa sizinle ilgileniyordur. Hikayelerinizi çok geç görüyorsa sizinle daha çok ilgileniyordur. <laughs> Çünkü <laughs> niye diye bakıyor şimdi. Çünkü orada aslında hani bende de olur o. Böyle hemen bakmam hikayelere. Birkaç saat sonra bakarım hikayelere. Ben ki hani orada ilk benim hikayelerimi gördü. Görüyor musun böyle kabarmasını yaşamasın. Hani horozun böyle bir kabarması oluyor ya böyle. Diye böyle kıt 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 kıt. Öyle. <laughs> O kabarmayı yaşamasın diye ilk bakmıyorum. Ama bir erkeğin benimle ilgilendiğini gerçekten anlıyorum. Böyle Instagram hikayelerime bakıyorsa ya da işte diyelim ki o hikayelere yorum yazıyorsa. İlgisinin kaybolduğunu da oradan anlıyorum. Yani Instagram'da bakıyorum hikayelerime bakmıyor. Bakıyorum yorum yazmıyor. Diyorum ki ha galiba ilgisi bitti yani bu adamın. O yüzden diyorum boş ver kanka sen devam et. Siz mesela kendiniz birisine aşık olduğunuzu nasıl anlıyorsunuz bir düşünün bakalım. Yani böyle bir laf var ya işte karnımda kelebekler uçuşuyor. Bu lafı da kim bulduysa. Geçen gün bir tane laf duydum. Gerçekten öyle ya. Ben hamam böceği hiç sevmem. Şimdi nereden nereye geldi konu ama gelsin ama ne olacak. Hamam böceğinden tiksinirim ben. Ama hayatta en tiksindiğim hayvan benim at sineği. Sinek var ya böyle karı sinek. O işte mesela. Ama düşünün. Abi hamam böceğini öldüren kötü insan değil. Ama sen bir kelebeği öldürdüğünde kelebeği öldürdü. Abi o da hani böcekgillerden o bir aslında kozada büyüdü. Hamam böceği çirkin diye onu öldürebiliyor muyuz biz? Ya da sinek, kara sinek çirkin. Sivrisinek ısırıyor. Allah da onu o bizi soksun diye yaratmış yani. Soksun öyle yaşasın diye yaratmış sineği. Şimdi sineği böyle yaratmış Allah diye. Biz niye sivrisineği öldürüyoruz? Ya da kara sinekleri öldürüyoruz da ne bileyim işte arıyı öldürmüyoruz. Arıyı zaten öldürmeyelim. Bal yapıyor da ama hani arı ölürse iyi bir şey olmaz. Ben bu konuya nereden geldim ya? Niye geldim arıdan sineğe, sinekten arıya? Kafa... <laughs> Ama ben size demiştim ya. Ben bir konuya girerim o konudan asla çıkamam diye. Podcast'e aykırı bir şeyim ben. İlla oturup ben de bütün podcasterlar gibi bir konudan onu mu konuşmam gerekiyor? Hayır abi. Benim beynim hızlı çalışıyor. Biraz hızlı çalışıyor. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya gidiyor yani. Düşünsene ben birine nasıl aşık olduğunuzu nasıl anlarsınız girip sivrisinekten çıkmış bir insan ve buraya nasıl girdiğimi asla hatırlamıyorum. Yani sinek işine nasıl girdim? Ben hamam böceğini nasıl öldürdüm? Şekilciliğe ne ara geldim? Niye ben şekilciliğe geldim? Neden böyle bir şey yaptım? Bunların hiçbirini hatırlamıyorum. Allah Allah. Neyse olsun. <laughs> O da olur. Ben şimdi sinekten Aşka dönmeliyim. Bunu nasıl yapacağımı hemen düşünüp hızlı bir şekilde beynimi çalıştırıp bunu kıvırmam lazım. Mesela biz sineği öldürüyoruz değil mi? Kara sineği ya da sivrisineği öldürüyoruz ya da hamam böceğini öldürüyoruz. Mesela niye hamam böceğini öldürünce biz kötü insan olmuyoruz da kelebeği öldürünce kötü insan oluyoruz? Bunu şimdi gel de bağla. Ha evet teşekkürler Elnaz. Karnımızda kelebek uçuşuyor. Aşık olduğumuzu nasıl anlıyoruz diye soruyorum. Ya ben o kadar uzun zaman, en son ne zaman aşık oldum ben acaba? Düşünüyorum 2015. <laughs> Çok uzun zaman olmuş. Hatırlayabilmem mümkün değil o anda neler hissettiğimi. Ama siz eğer yakın bir zamanda aşık olduysanız bunu hatırlarsınız. Birisinin size aşık olduğunu nasıl anlıyorsunuz? Sizin ona aşık olduğunuzu nasıl anlıyorsunuz? Karşınızdaki insanı diğer insanlardan ayıran şey ne oluyor? Ben mesela sesini duymak isterim gün içerisinde. Mesela erkeklerin hiç anlamadığı bir şey anlatayım ben size. Sevgili erkekler, bakın arkadaşlar, siz anlamıyorsunuz ya. Anlamıyorsunuz derken. Mesela kadın neden günaydın mesajı ister? Kadın neden akşam iyi geceler mesajı ister? Gün içinde yazılsın ister. İlgilenildiğini, hakkında olduğunuzu aslında bilmek ister kadın. Orada attığınız günaydın mesajı şey değil yani, gerçekten patrona söylediğiniz merhaba günaydın ya da işte valeye ya da işte güvenlik görevlisine söylediğiniz günaydın ya da öbürüne söylediğiniz iyi akşamlardır. Orada aslında sizin söylediğiniz şey ben seni düşünüyorum, sen benim aklımdasın mesajını vermek. Siz eğer o mesajı vermezseniz kadın sıkıntı yaratır abi. Yani size ne kadar da aşık olursa olsun siz o mesajı atmazsa, ben de mesela öyle oluyor. Sinir oluyorum abi. Bütün gün kaybolan erkek ne ya? Bu nasıl bir kafa? Bütün gün niye kaybolur bir erkek? Akşama yazışmışsın mesela. Sabah olmuş. Bir günaydın de, ne yapıyorsun de, ertesi akşama kadar yok. Ya da ertesi güne kadar yok. 2 gün yok. 2 gün yok olan erkek mümkünse girsin mamaya, orada yaşasın. 2 gün kaybolan erkek mi olur? Benim arkadaşım ay ne olacak işte kafası birazcık dağılmıştır. Arkadaşım işemeye de mi gitmiyorsunuz? Çok yoğundum. Bir gün ne olmuş biliyor musunuz? İlk eşim aramış beni. Ben de radyodaymışım. Bunu aramışım, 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 ulaşamamışım. Asla hatırlamıyorum. Ben de hiç yoktu, arkadaşlarım anlatıyor. Aramışım, aramışım, adama ulaşamamışım falan. Sonra bu beni aramış. Demiş ki çok yoğundum, açamadım. Ben de demişim ki Kıvanç Tatlıtuğ musun lan sen, ne yoğunluğu <laughs> demişim adama. Gerçekten öyle. Yani sen ne kadar yoğun olabilirsin yani. Tuvalete gitmiyor musun? Ondan sonra işte ne bileyim yemek yemiyor musun? O arada bir telefon alıp yazamıyor musun? Aklına mı gelmiyor? Bu seviyeye ne zaman geçiyorsun? Erkekler mesela bu seviyeye ne zaman geliyorlar? Hani kadına bir günaydın ya da nasılsın mesajı atmama seviyesine hangi zamanda geliyorlar? Kaç ay sonra geliyorlar? Kadın bu şeye çok fazla gelemiyor bence. Biz bir yazıyoruz yani, ne yapıyorsun, ne ediyorsun, bilmem ne. Erkekte bir kopma level'ı kaçıncı aydan sonra gelişiyor? Herhalde bir 6 aydan sonra mı ne gelişiyor? 6'sı vardır yani. Yok siz ölmeyin canım, siz ölürseniz ne yapacağız? Gerçi ben 3 tane doğurdum, ölebilirsiniz. <laughs> Görevinizi adlettiniz artık. Teşekkürler. Ya ben feminist değilim de erkeklerin gerçekten yaptığı hatalar abi bunlar. Yapmayın. Sonra kadınlar bizi anlamıyor. Kadınlar anlayacak bir şey yapmıyorsunuz ki siz. Aşık olan bir kadının şeyi anlamasını beklemeyin yani. Ya ben çok yoğundum, sana dönemedim. Pardon da sen bana nasıl dönemezsin yani? Senin o dönüşü her şekilde yapman lazım. Elde ettikten sonra böyle oluyor herhalde ya. Elde etmeden önce böyle değil. Elde etmeden önce günaydın Anlasın. Her şey bir şey bulur. Yok işte nasıl anlarsınız diyorum ya mesela birinin size aşık olduğunu ya da aklınızda olduğunu. Instagram'dan böyle güldüğü videoları falan atıyorsa bana, güldüğü komik videoları falan atıyorsa ben diyorum ya şuna bak, başkasına atmıyor da bana atıyor. Belki başkasına da atıyor gerçi. Elnaz sana aşık tabii. Yani belki başkasına atıyor, ne bileyim ben. Siz evlenin bence ya ikiniz istersen. Ha, iyi anlaşıyorsanız ne güzel. Senin burcun ne Elnaz? Ha, senin iki yengeci ikizler. Ha, siz anlaşabilirsiniz ama. Benim kova. Ha? Bir evlenin bir de çocuk yapın bence. Çocuk koç olsun. Aa, bir gün de burç konuşalım. Erkek burçları. Bunu konuşalım. Şunu bitireyim. Bağlayayım. Ya mesela az önce de konuştuk ya böyle biz erkeklerin hani bizi çok anlamadığını düşünüyoruz. Erkekler de kendilerinin bizi anlamadığını düşünüyor. Böyle ilişkilerle alakalı konuşurken <laughs> Elnazcığım bana dedi ki erkeğin dedi seni anlamasını beklemeyeceksin. Söyleyeceksin dedi. Ama ben istemiyorum ki. Yani ben söyledikten sonra bir erkeğin bir şey yapmasının benim için bir anlamı yok. O erkek ben söylemeden yapacak o şeyi. Örnek veriyorum. Hava çok sıcak, çok susadım ya dedim. Kalkacak su getirecek. Yani ben şey demeyeceğim. Bilmem ki bana bir su verir misin? Ben onu söyledikten sonra onun o suyu getirmesinin gerçekten hiçbir anlamı yok ya. Olmaz yani. O suyu istediğimi anlayacak. Çok bir şey bekliyorum ben bu erkeklerden. Çok şey bekliyorsun dedi ya. Senin karın bana çok şey bekliyorsun. Ben çok şey beklemiyorum. Hayatım yani. Hayır yok, ben çok şey mi bekliyorum dedim. Sen de dinlemeden götünden element uydurma. Bana diyor ya çok şey bekliyorsun. Evet erkek.
O demiş yani sana.
Ha, anlamıyor evet. Erkek anlamıyor kadını. Ya abi niye hep dizilerde oluyor bu ya? Neden hep dizilerde adamlar kadınlara yatağına portakal suyu sıkıp getiriyor yani? Portakal suyu nedir ya? Ha, Türk adetinde portakal suyu diye bir şey ben bilmiyorum. Genel yani ben yaşamadığım için bilmiyorum da hani. Bir portakal suyumuz var illa. Çayımız da hani, çayımız da gelseydi. Hani bana bir portakal suyu da değil. Bir çay ya. Bir çay yani. Yatağa özel bir gün, anneler günü mesela. Değil mi? Anneler gününde bir kalkın sabah erken çoluk çocuk kahvaltı hazırlayın ya. Şu an dertlerimi dökmeye başladım. Vallahi billahi. Tamam kapat ya. Uf, buralara girersek bitemeyiz ya. Bitir kapat. Aşktan girdik kahvaltıdan çıktık ya. Bu ne?